Çıkalım.
He.
Buraya.
He.
Heh.
E, Mersin, he, Mersin iş adamlarımız.
O fark etmez.
Korona bira çıkmış ha Adana'da.
Me,
Cihangir abi bir saniye.
Vallahi adam korona maske takıyor.
Cihangir abi. Efendim abi?
Mersin iş adamlarımız. Buradan Mersin İdmanı'na sahip çıkın, destek olun.
Süper Lig'e atalım mı takımı?
Ha, ha, Süper Lig'e e, atalım.
Sadece Metin, Metin Saltuk'un katkılarıyla olmuyor.
Atalım. Evet olmuyor yok he.
Bir yere kadar.
Evet evet. Ve biz de görelim.
Kırmızı şeytanlar bir yere kadar.
Evet.
Bir yere kadar abi.
Evet.
Ama takımı böyle yalnız bırakırsalar olmaz.
Evet. Görelim biz de görelim. Biz de hoşlanıyoruz. Biz de seviyoruz. Biz de Mersin İdman seviyoruz.
İyi yerlere gelmesini istiyoruz.
Mersin oldum, Me, Mersin olduğum için Mersin oldum. Ben Mersin İdman Yurdu taraftarıyım. Bir Mersinli olarak.
Allah'ını seveyim bak.
Tabi.
İyi, güzel bir yere gelsin.
İnşallah abi.
Onlar da mutlu olsun. Paraların altı mutlu olsun. Biz de seyredelim mutlu olalım.
Tabi.
Bu takımı çıkaracağız Süper Lig'e.
Ya isterim ha.
Cihangir.
Ben de isterim seyretmeyi, seyretmeyi ben de isterim.
Cihangir gitti. Paşam neye gülüyorsunuz paşam?
Vallahi
İsterim seyretmeyi ben de isterim. Öyle yani öyle. İsterim ya ben de isterim abi. Ben de isterim.
Öbektir öbek dibe düştü.
Yani burada e, Cihangir'in de mesajı önemli.
İsterim ya ben ben
Beş tane var.
Yani
isterim ben de.
Cihangir abi. Yani zaten bak kendi farkındaysan Mersin renklerini giymiş abi.
Mersin İdman Yurdu için güzel bir mesaj. Heh. Doğru.
Evet evet.
Farkında mısın abi?
O kadar da yakın değil ama. Yakın gibi ha.
Benziyor yani abi.
Evet.
Trabzon'da diyebiliriz.
Kainatı gez.